George'un harika ilacı. Domuz, öküzler, koyunlar, midilli ve dişi keçi. O sırada George'un annesi köydeki alışverişten döndü. Arabasını bahçeye park edip dışarıya çıktı. Bir elinde bir şişe süt, öbür elinde bir alışveriş torbası vardı. İlk gördüğü şey George'un yanı başındaki dev kahverengi tavuktu. Süt şişesi elinden düştü. Sonra büyük anne ona damdan bağırmaya başladı. George'un annesi başını kaldırıp büyük annenin kiremitleri arasından çıkan başını görünce alışveriş torbasını da düşürdü. "Ne diyorsun bu işe Mary?" diye bağırdı büyük anne. "Hiç bu kadar büyük bir tavuk görmediğini bahse girerim. O gördüğün George'un dev tavuğu işte." "Ama, ama, ama" diye kekeledi George'un annesi. "George'un sihirli ilacı sayesinde" diye bağırdı büyük anne. "İkimiz de o ilaçtan içtik. Tavuk da ben de." "Peki ama dama nasıl çıktın?" diye bağırdı anne. "Çıkmadım" diye kıkırdadı yaşlı kadın. "Ayaklarım hala oturma odasına basıyor." Bu George'un annesinin aklını alabileceğinden fazlaydı. Orada öylece durup şaşkınlık sesleri çıkarıyordu. Neredeyse bayılacak gibiydi. Bir saniye sonra George'un babası belirdi. Babasının adı Bay Hill heyecanlıydı. Bay Heyecanlı'nın parantez gibi bacakları ve kocaman bir kafası vardı. George'a iyi davranırdı ama birlikte yaşaması zor bir insandı. Çünkü her şey onu endişelendirir ve heyecanlandırırdı. Bahçede duran tavuk kesinlikle ufak bir şey değildi. <clears throat> Bay Heyecanlı tavuğu görünce sanki ayaklarının altı yanıyormuş gibi sıçramaya başladı. "Aman tanrım!" diye bağırdı, kollarını sallaya sallaya. "Bu da ne? Neler oldu burada? Nereden geldi bu tavuk? Kim yaptı bunu?" "Ben yaptım" dedi George. "Bana baksanıza siz" diye bağırdı büyük anne damdan. "Boş verin şimdi tavuğu mavuğu. Bana ne diyorsun?" Bay heyecanla başını kaldırdı ve büyük anneyi gördü. "Kapa çeneni büyük anne" dedi. Kız kurusunun damdan çıkması onu şaşırtmamış gibiydi. Onu asıl heyecanlandıran tavuktu. Şimdiye kadar hiç böyle bir şey görmemişti. Kim görmüştü ki? Bu muazzam, müthiş, bu inanılmaz bir mucizeydi. "Bunu nasıl yaptın George?" George babasına sihirli ilacı anlatmaya başladı. O konuşurken büyük kahverengi tavuk da bahçenin ortasında oturup gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak demeye başladı. Herkes ona baktı. Yeniden ayağa kalktığında kahverengi bir yumurta ortaya çıktı. Bir futbol topu büyüklüğünde yumurta. "Bu yumurtadan 20 kişilik omlet yapılır" dedi Bay heyecanlı.
George diye bağırdı Bay Heyecanlı. Bu ilaçtan ne kadar var elinde? Çok dedi George. Mutfakta bir koca tencere dolusu ilaç var. Bu şişe de neredeyse dolu. Gel benimle diye haykırdı Bay Heyecanlı. George kolundan yakalayarak ilacı getir. Yıllardır daha büyük hayvanlar yetiştirmeye çalışıyorum. Bir tüfekle daha büyük boğalar, domuz eti için daha büyük domuzlar, koyun eti için daha büyük koyunlar. İlk önce domuz ahırına gittiler. George domuza ilaçtan bir kaşık verdi. Domuzun burnundan dumanlar çıktı. Hayvan oradan zıplamaya başladı. Sonra da büyüdü, büyüdü. Bay Heyecanlı'nın pazarda satmak için besili hale getirmeye çalıştığı bakımlı kara öküz sürüsünün yanına gittiler. George hepsine ilaçtan biraz verdi ve sonuç şu oldu. Sonra koyunlar. George gri midillisi kıracağın da ilaçtan biraz içirdi. En sonunda da sırf eğlencesi için dişi keçi alınmaya da biraz verdi.